Selam dostlarım. Bugün Ülkeler Okuldan'ın 2 sezon final bölümü ye karşınızdayım. Final bölümüne özel videoya beğeni ve abone patlaması yapalım. Neyse hadi videoya geçelim. Birader milletin hayata bak, bizim hayata bak. Niye ki? Oğlum biz yaz tatilinde bile dershaneye gidiyoruz. Yani herkes tatilde, biz dershanedeyiz. Bak mesela Amerika'yı arayacağım. Alo, alo Amerika, nasılsın? İyiyim Türkiye sen. Ben de iyi. Ne yapıyorsun? İyi uçaktayım. Nereye gidiyorsun? La beni de al. Bodrum'a gidiyorum. Ha tamam, iyi yolculuklar. Sağ ol Türkiye, hoşça kal. Anladın mı Azerbaycan? Amerika Bodrum'a gidiyor, biz dershaneye. Anladım, neyse, hadi gidek. Beyler, iyi, neyse sınıfa çıkak. Selam çocuklar. Umarım bugün yapacağım sınava çalışmışsınızdır. Alın kağıtlar. Oha hocam, bu ne ya? Hoca ben o kadar zeki değilim, teneffüste buradan kaçacağım yeter ya. Kaç.